Büyü mü? Gerçekten büyü diye bir şey var mı? Peki ama bu ilmi insanlar nasıl buldular? Veya ilk bunları kimden öğrendiler? Gerçekten de anlatılan rivayetlerin asılları var mı? Gelin hep birlikte tarihi rivayetleri inceleyelim. İsrailiyat kaynaklarında büyü ilmini yeryüzünde öğreten kişilerin Harut ve Marut adında iki melek olduğu anlatılır. İslam dininde ise bu konuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de şu ayet-i kerime geçer. Onlar Süleyman'ın saltanatı aleyhinde şeytanların uydurduğu yalanlara uydular. Oysa ki Süleyman hiçbir zaman kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. Çünkü onlar insanlara büyü yapmayı ve Babil'de Harut ile Marut adlı iki meleğe indirilen bilgileri öğretiyorlardı. O iki melek, biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın öğrettiğimiz bilgileri büyü yapmada kullanıp kafir olma demeden hiç kimse bir şey öğretmezlerdi. Bu ayetten de anlaşılacağı üzere büyü ilmi yeryüzüne iki melek tarafından indirilmişti. Fakat büyü ilminin indirilme nedeni ve şekli üzerinde İsrailiyat kaynaklarında bir takım rivayet farklılıkları mevcuttur. Biz ise sizlere sadece bir rivayet anlatacağız. Hazreti Süleyman Yahudilikte ve Hristiyanlıkta bir kraldı. İslam'da ise bir peygamber. Büyük bir saltanatı olan bir peygamberdi. Fakat adından çokça söz ettiren özelliği ise insanlardan farklı olarak bir takım özelliklerinin olmasıydı. İsrailoğulları da Hazreti Süleyman'da bulunan bu mucizevi özellikleri büyü yoluyla yaptığını iddia ediyorlar. Onun hakkında büyücü olduğuna dair söylentiler bile yaymışlardı. Rivayete göre söylentilerin çığ gibi büyüdüğü bir zamanda Babil şehrine Harut ile Marut adında iki melek indirildi. Bu iki melek dünyaya kara büyünün nasıl yapıldığını öğretti. Böylelikle büyü ile Hazreti Süleyman'ın mucizeleri birbirinden ayrıldılar. Hazreti Süleyman'ın bir büyücü olmadığı da böylece açığa çıkmış oldu. Harut ile Marut ise hiç kimse bu büyünün karşılığının cehennem olduğunu söylemeden bir şeyler öğretmezlerdi. Asıl mesele olan Harut ile Marut hakkındaki söylemlere gelecek olursak, onlar hakkında çok rivayet mevcuttur. Fakat en meşhur rivayet şudur. Melekler bir gün Allahu Teala'ya insanları neden bizden üstün yarattın? Halbuki onlar günahlar işliyorlar. Biz olsaydık bu günahları işlemezdik demişler. Çünkü meleklerin nefisleri tek taraflıydı ve sadece iyilik ve itaat bölümü vardı. Allah meleklerin sorusuna şöyle cevap vermiş. Eğer insanlardaki nefis sizde olsaydı, siz de onlar gibi günah işlerdiniz. Bunun üzerine melekler, biz onlar gibi olmazdık ve devamlı ibadet ederdik demişler. Bunun üzerine Allahu Teala içlerinden iki tanesine insan nefsi vererek onları Babil şehrine göndermişti. Bir süre insan nefsiyle ibadet eden bu iki melek daha sonra bir kadına aşık olup onunla zina etmişlerdir. Zina ettikleri kadına Allah'ın ismi azamını öğretince Allah tarafından bir mağarada baş aşağı asılarak kıyamet gününe kadar kalma cezasına çarptırılmışlardır. Fakat bu bilgilerin İslami kaynaklarda geçen bilgiler olmayıp İsrailiyat kaynaklı bilgiler olduğu unutulmamalıdır. Fakat bazı alimlerin aktardığı bilgiye göre Harut ile Marut Suriye'nin Şam topraklarında bir mağarada olduğu söylenmektedir. Bu durumu anlatan bir büyücü şöyle der. Büyü ilminde derinleşmiştim. Hocam bir gün yanıma geldi ve dedi ki, eğer büyü ilminin aslını öğrenmek istiyorsan Şam'daki Harut ve Marut'un mağarasına gitmelisin ve bu mağara iki dağın arasında bulunuyor dedi.
Şam topraklarına yola çıktım. yirmi günün sonunda muska yazan bir kadın beni mağaraya götürdü. Mağaraya girince ayaklarından asılmış iki varlık gördüm. Bana ne istediğimi sordular. Ben de öğrenmem gereken büyüleri söyledim ve bana o büyüleri öğrettiler. Bu durumu anlatan başka bir büyücü şöyle der. Büyü ilminde ilerleyince emrim altındaki bir cindi bana görünerek Harut ile Marut'a gitmemi söyledi. Ben de Ramazan ayı gelince Şam'a gittim. Bir süre sonra bir mağaraya getirildim. Mağaranın içinden bir ses, "Kimdir o?" diye bana seslendi. Kendimi tanıtınca, "Ey lanetli kul, izin verilenlerdensin, gir içeri" denildi. Küçük bir delikten mağaraya doğru girdim ve beni bir titreme aldı. İçeride iki varlık baş aşağı mağaranın tavanına asılmıştı. Onların Harut ile Marut olduğunu anladığımda bana büyülerin karşılığının ancak cehennem olduğunu söylediler. Ben de bunu kabul ettim. Onlar da öğrenmek istediğim büyüyü bana anlattılar ve oradan ayrıldım. Bugüne kadar onlardan daha korkunç bir şey görmemiştim. Allah'ın iki meleği sanki azap içindeydiler. Harut ile Marut'un nerede olduğuna gelince bunu sadece büyü ilminde derinleşen ve cehenneme gitmeyi kabul eden kişilerden başkaları bilmemektedir. Unutmayın ki Allah büyü yapana da yaptırana da lanet etmiştir. Daha fazla güzel bilgiler için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.